Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ek gıdaya geçmiş olan bebekler için bir çorba yapacağım. Benim de küçük bir oğlum var. Onun için sürekli yapmış olduğum bir çorbayı sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel, çok da severek yediği bir çorba arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi sayayım ben size. Bir tane küçük, bir tane kuru soğanım var. Bir diş sarımsağım var. Küçük küçük iki tane patates, yarım kabak, yarım da havucum var arkadaşlar. Sarımsak ve soğanı ben 7. aydan sonra kullanmaya başladım arkadaşlar. İlk defa ek gıdaya geçenler sarımsak ve soğanı kullanmayabilirler. Sarımsak ve soğanı kullanmasınlar. Havuç, patates ve kabağı kullansınlar. Bunlar her türlü yenebilecek. Bunların püresi de olur, çorbası da olur. Rahatlıkla bebeklerin tüketebileceği sebzeler. Şimdi güzelce bunları doğrayıp yıkayıp tencereme alacağım. Evet, tenceremin içerisine bir tatlı kaşığı zeytinyağı aldım arkadaşlar. Hakiki zeytinyağı. Bir tatlı kaşığı da tereyağı aldım. Kesinlikle sıvı yağ ya da kesinlikle sıvı yağ yahut margarin kullanmıyoruz. Bebeklerin sindirim sistemini zorlar. O yüzden sadece zeytinyağı ve tereyağı kullanıyoruz. Hatta ilk 6 ay içerisinde bu çorbayı yapacaklar tereyağı da kullanmayabilirler. Sadece zeytinyağı kullanabilirler arkadaşlar. Bunları tencereme aldıktan sonra kuru soğanımla sarımsağımı bu şekilde iri iri doğradım. Üzerine ilave edeceğim. Birazcık bunları kavuracağım arkadaşlar yağda. Daha sonra üzerine de diğer sebzelerini ekleyeceğim. Şu şekilde sebzelerimi küçük küçük doğradım arkadaşlar. Yıkadım. Benim oğlum artık taneli yiyecekleri yiyebildiği için ben bu şekilde doğradım. Ama yeni başlayanlar için yahut taneli bir şekilde yiyemeyen bebekler için rendeleyebilirsiniz. O şekilde de gayet kolay oluyor. Rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi soğanımı birazcık kavurdum, soğan ve sarımsağımı. Üzerine de sebzelerimi ilave edip biraz da bunları kavuracağım. Kavurmalarda yani bu şekilde yağda sebzelerin kavrulması biraz daha lezzet katıyor çorbaya. Onun haricinde biraz tatsız, tuzsuz olduğu için bebekler yemeyebiliyor. İlk yemeye başladıkları zaman ilk 1 yaşına kadar malum tuz kullanılmıyor. Tuz kullanılmadığı için yemeklerde birazcık lezzetsiz gelebiliyor çocuklara. O yüzden ben bu şekilde yağda kavuruyorum. Daha güzel yiyor. Daha iştahlı yiyor yani. Şimdi sebzeleri birazcık kavurduktan sonra en sonunda üzerine bir tatlı kaşığı pirinç yahut bulgur kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu üzerine ekleyeceğim. Hem çorbayı birazcık kıvamlaştıracak. Şöyle pirinçlerini de ekledim. Biraz da pirinçle kavuruyorum. Daha sonra üzerine kaynatmış olduğum suyu ilave edeceğim.
İyice sebzeler yumuşayana kadar pişireceğim çorbayı arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bunu blenderdan çekmiyorum. Dediğim gibi taneli yiyebildiği için blenderdan çekmiyorum. Sadece iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Ama yiyemeyen bebekler için sizler blenderdan geçirebilirsiniz. Taneli olmasın, yemeleri kolay olsun. Suyunu da ilave ettim. Şimdi pişirmeye bırakacağım arkadaşlar. Eğer ki evinizde kemik suyunuz varsa içerisine çok az miktarda kemik suyu da ekleyebilirsiniz. Benim şu anda yok. Normalde hazırlayıp buz kaplarına koyup dondurucuya atıyordum. Oradan birer tane çıkartıp kullanıyordum arkadaşlar. Ama şu an elimde yok. Ben 8. aydan sonra kemik suyunu kullanmaya başladım arkadaşlar. Çok faydalı. Bütün çorbalarında kullanıyorum. Hatta sadece sebze çorbasında değil. O şekilde sizler de kullanmak isterseniz bir not olarak geçmek istedim. Şöyle kaşıkla bastığım zaman sebzeler ezilecek kıvama geldi. Dediğim gibi blenderdan çekmeyeceğim. O yüzden bir tel yardımıyla birazcık çorbayı şöyle sebzelerin hafiften ezilmesini sağlayacağım. Şöyle 2-3 dakika bir hızlı bir şekilde karıştıracağım. Çorbamı şu şekilde birazcık telden geçirdim arkadaşlar. Hafif taneli. Şu şekilde hazırladım ben. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel. Ama dediğim gibi taneli yiyemeyen çocuklar için blenderdan geçirebilirsiniz. Umarım annelerin işine yarayacağı bir video olmuştur arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum, yediriyorum. Gayet de güzel bir şekilde yiyor.